Birlikte Oasis'teyiz ve Oasis'te tabii ki de AVM'yi söyleyeceğiz ama ilk olarak size bir sürü şey göstereceğiz. Gelin. Gratis'e gidiyoruz. Gratis'te bir sürü şey alacağım. Tabii ki de benim param var. Bir sürü ben de İşte güzel bir Oasis'e geldik. Oasis böyle yani güzel bir yer diyebilirim. Şimdi Gratis'e gidiyoruz. Gratis'te sizi yine başlatacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Şimdi maske bölümündeyiz. Bir tane karpuz alacağım. 17 TL'ye düşmüş. Bir tane de buzlu mu alsam acaba? Bak baba, burada buzlu var. Bu buz mu? O zaman bir tane de buzlu alayım. Yeter bana. Çünkü buz bana iyi geliyor. Arkadaşlar şimdi maskelere geldim. Gözaltı maskesi de normal maske var. Ama baba buradakiler daha ucuz. Burada 17 TL, burada çok pahalı. Şimdi görüyorsun. Ne? Şimdi ne? Arkadaşlar şimdi diğerlere geldik. Gel. Gördüm. Biz buraya neden geldik? Ha arkadaşlar AVM'nin içinde şimdi Watsons'a girdik. Watsons'a bakıyorum. Burada bir sürü şey varmış, almışlar. Ben bunu yanağıma sürüyorum. Ben maskeler bu orada da tamam, bir şey olmaz. Baba şimdi ben buradan su alacağım. Sonra gidip sen bana soğuk çikolata ısmarlayacaksın. Tamam mı? Soğuk çikolata ısmarlayacağım. İçecek.
Hadi gel soğuk çikolata almak. Arkadaşlar şimdi Migros'a gideceğiz. Migros'tan işte içecek alıp hızlıca size gösterip videoyu bitiriyorum çünkü az şarjım kaldı. Hadi bay bay. Ben biliyorum.
Arkadaşlar kaybolduk. Şimdi kayıp bir şekilde yürüyoruz. İki kaybolmuşuz. Pişt. Kaybolduk arkadaşlar. Nereye gittiğimizi kesinlikle bilmiyoruz.